Stop ediyordu. Bak stop ediyor. Gidip geliyor vallahi dayı. Bir an önce gidek. E, he?
Şu an üç, üç gösteriyor ama. Şu an üç gösteriyor, iki gösteriyor.
Ya aynen fark ediyor.
Aşağı, aşağıya yukarı indiğimiz
Düz yolda bakmak lazım.
ya götürür bizi ya.
Aynen ya, var bayağı vardır.
Neyse ki geldiğimiz yolu bulduk yani. En azından geldiğimiz yoldayız. Doğru yoldayız.
Aynen. Ben
Bir de yokuş aşağı basmıyor muyuz o? O yüzden biraz gazı kesiyor.
aynen biraz içiyor. Çok dik ya. Bayağı dik yollardan çıkmışız ya.